Bu videomuzda müşteri ilişkilerinde randevu takibi, görüşme notlarının incelenmesi, teklif takip sistemi hakkında bilgi verilecektir. Randevu ekleyerek başlayalım. Randevular sekmesinden randevular sayfasına bastığımızda liste olarak randevularımızı görürüz. Yeni randevu eklemek için ekle butonundan müşterimizi seçeriz. Randevu tarihini seçeriz. Görüşeceğimiz konuyu seçeriz. Teklifin durumu hakkında diyelim. Özel randevu için not verebilirsiniz. Açıklama yazabilirsiniz. İsteğe bağlı. Kaydet dediğimizde o tarihte bir randevumuz eklenir. Listenin çok büyük olduğunu düşünün. O zaman listede isme göre, ile göre, burada telefon numarasına göre arama yapabilirsiniz. Ayrıca detaylı aramada müşterinin adı, bulunduğu il, randevuyu veren kullanıcımız yani şirket pazarlama personellerimizi veya hangi günkü randevuyu arıyorsanız o günkü randevudan takvimden seçip ara dediğimizde buradan liste olarak çıkar. Randevularımızı takvimde görmek için randevular sekmesinden randevu takvim sayfasına gideriz. Burada randevularımız takvimde hangi gün hangi görüşmelerimiz olacak, randevularımız var görünür. Randevularımızda ileri geri tarihlere randevularımızı güncelleyebiliriz. Veya bugünkü randevularımızı görmek için gün sekmesinden randevularımızı görürüz. Saatini ayarlamasını buradan yapabiliriz. Aramak istediğimiz müşteriye tıkladığımızda müşterimiz ile ilgili bilgiler ekrana gelir. Müşterimizi ararız. Ulaşamadığımızda veya başka bir sorun olduğunda buradan WhatsApp'tan ulaşamadık diye bastığımızda otomatik olarak müşterimize ulaşamadığımız hakkında bize dönmesi gerektiği hususunda bir hazır mesaj gönderir. Randevumuzu müşteriyi aradığımızda bir sonraki gün veya başka bir gün görüşmemiz gerektiğinde bugünkü görüşmemizin notunu değerlendirilecek diyelim.
Belirlediğimiz başka bir tarihe de yeni bir randevu ekleyebiliyoruz. Yeni randevu için de tekrar buraya bir not yazdığımızda, kaydet dediğimizde bugünkü görüşmemizi kaydettiği gibi ayrıca otomatik olarak belirlediğimiz yeni güne de bir randevu daha atacaktır. Yine takvim sayfasından da yeni randevu bu şekilde ekleyebiliriz. Müşterilerimizin bizden satın alma hizmeti aldığı veya bizden hizmet almayacağı durumlarda müşterilerimizin randevularını tıkladığımızda görüşme notuna satın alma gerçekleşti diye bir not yazabiliriz. Yeni randevu bir daha oluşturmayacağımız için de yeni randevu sekmesini silip kaydet dediğimizde sadece görüşme notu eklenecektir. Ekstra yeni bir randevu eklenmeyecek. Bu müşteriyle pazarlama faaliyetimiz burada sonlanacaktır. Bir müşteri adayının veya müşterinizin geçmişe dönük ne kadar teklif vermişiz, ne kadar görüşme yapmışız, randevu görüşmemiz gereken ileriki tarihlerde bir randevu var mı gibi genel tümünü tek sayfada kontrol edebiliriz. Bunun için cariler sekmesinden cariler sayfasına gideriz. Müşterimizin seç butonundan cari hesap alacak borç detayına bu butonla gideceğimiz gibi pazarlama faaliyetlerini de öğrenmek için cari pazarlama detay butonuna bastığımızda bu müşteri ile ne kadar görüşme yapmışız, ne kadar teklif vermişiz, kaç tane sipariş verilmiş, kaç tane satış gerçekleşmiş gibi özet bilgi görebiliriz. Ve buradan da yine verilen tekliflerin detayına gidebiliriz. Günlük pazarlama performansımızı görmek için görüşmeler sekmesinden görüşmeleri liste olarak görebildiğimiz gibi görüşmeleri takvimde de görebiliriz. Takvim olarak görüşmelerimizi ay bazlı takip edebiliriz. Buradan görüldüğü üzere hangi gün kaç müşteriyle görüşülmüş takvim olarak görebilirsiniz. Görüşmelerinizi liste olarak görmek için görüşmeler sekmesinden görüşmeler listesine günlük olarak görüşme sayısı belli bir hedef verilebilir görüşme olarak. Liste olarak da buradan görüşmelerimizi görürüz. Yine herhangi bir gün görüşmeyi liste olarak görmek için takvimden belirli bir günü seçip o günkü görüşmeleri buradan liste olarak görebilirsiniz. Tüm görüşmelerinizi bilgisayar Excel olarak çıktı almak için Excel butonuna bastığımızda tüm görüşmeleriniz Excel olarak inecektir. Tüm randevularınızı Excel olarak indirebilirsiniz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeye devam ediniz.